Geleneksel çocuk oyunları.
Evet.
Ne demek bu geleneksel çocuk oyunları?
Geleneksel çocuk oyunları şu, unutulmaya yüz tutmuş. Eskiden bizim hepimizin, sizlerin, bizlerin mahallede, sokakta oynadığı, çok doğal, olağan olduğu ama biraz kentleşmeden, biraz tabletti, bilgisayardı, oyundan, akranla vakit geçirmekten uzaklaşınca bunlar biraz unutulmaya yüz tuttu.
Oynadığımız.
Bunlarda ne var? Mendil kapmaca, seksek, al satarım, bal satarım ve benzeri oyunlar. Onun haricinde de oyun ve fiziksel etkinlikler dediğimiz çeşitli oyunları da ilave ederek yapılan yarışmalar. Buna da çok ciddi ilgi var. Burada çok güzel bir işbirliğimiz var. Yine valimizin koordinesinde Milli Eğitim tüm bu okul sporlarını, geleneksel çocuk oyunları da olmak üzere Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliğiyle yapıyoruz. Şu anda ilçeler ve ilimizde dahil olmak üzere bu geleneksel çocuk oyunları parkurlarını bizim gönüllü kardeşlerimizin katılımlarıyla bahçelerini boyadık bu oyunlarla. Okullarımız destek oldu, Milli Eğitim destek oldu. Biz gittik, palyaçolarımız merkezim her yerde etkinliğinde koyarak hem çocuklarımız da keyifli vakitli geçirerek bir taraftan da bu oyun parkurlarını tüm Kırşehir'de hemen hemen kurmuş olduk. Bu vesileyle de oynayacakları alanları da tekraren yenilemiş olduk. Şimdi bunun bir kurulu var. 40 kişilik bir ekip var. Her okul kendi içerisinde yarışmalarını yaptıktan sonra ilçe birincilikleri, sonra il birincilikleri ve 23 Nisan haftasına doğru da şenlik havasında inşallah geleneksel çocuk oyunları finalini icra etmiş olacağız. Bir tarafı akranla vakit geçirme bu işin, bir tarafı da bizim ecdadımız oyunlarda bile yaparken bilimsel tekniklerle yaptığını bugün şahit oluyoruz. Çünkü bu oyunların tamamında çabuk kuvvet var, kas koordinasyonu, vücut koordinasyonu var, çabukluk var, dayanıklılık var, bir işi iki arada düşünerek uyumlu koordinasyonu sağlamak var. Yani bu oyunların hepsi aslında biz oynarken fiziksel olarak da büyüdüğümüzü, geliştiğimizin farkına varmadan ecdadın bize bırakmış olduğu aslında teknik oyunlar olarak da düşünülebilir.
Aslında Numan Bey, tabii siz daha iyisini biliyorsunuz ama bence bu geleneksel çocuk oyunları çocukların eve hapsolmasından çok muzdaribiz. Dediğiniz gibi tabletlere, bilgisayarlara veya cep telefonlarına çocuklar mahkum oluyor. Bu oyunlarla inşallah onları dışarı çıkaracağız. Evlere mahkum olmaktan, bu bilgisayara, cep telefonu mahkum olmaktan kurtaracaksınız inşallah.
Evet. Yani şöyle söylenebilir, Covid'den sonra Toplumda bir durağanlık, evde çok vakit geçirmeye meyil çok fazla, hareketliliğin ve etkinliğin azaldığı bir dönem yaşanıyor ve bunu çok kolay kolay da atlatılmadı. Şimdi yeni yeni daha hareketli olmaya başladık. Dolayısıyla bu obezite sorunları, sağlık sorunları vesaire sorunlarını bir arada getiriyor. Aslında bir şeyin farkına varamıyoruz. Yani çocuklarımız bir taraftan belki evet çok ders çalışıyor, çok vakit geçiriyor ama çocuğun sağlığı var mı yok mu o taraflarıyla da ilgileniyor olmamız lazım. Bu sebeple de baktığınızda ya çocuk çok kilolu ya aşırı kilolu ya kilolu ya obez ya obeze yakın gibi taradığımızda da bu tip şeyler çıkıyor. Dolayısıyla o çocuklarımızı mümkün olduğu kadar okul bahçelerine, mümkün olan alanlara, spor tesislerimize vesaire yönlendirerek tekrar bakanlığımız da bu sene 2024 yılını hareketlilik yılı ilan ettiği suretiyle biz de bu hareketliliği ilimizde sağlamaya gayret ediyoruz.